Sen bu sevdamıza bitti demişsin de bitti demişsin. Bak işte ben o zaman seni zalim öldü sayarım. Ah daha gelme.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Türk halk müziği sanatçısı Hasan Erdoğan hayata veda etti. Türküleriyle halk arasında sevilen bir ses olan Sivaslı ozan Hasan Erdoğan yetmiş bir yaşında vefat etti. Hasan Erdoğan'ın vefatını ilk olarak ailesi duyurdu. Türk halk müziği sanatçısı Sabahat Akkiraz ise sosyal medya hesabından sanatçının ölümüne dair bir açıklamada bulundu. Akkiraz sosyal medya paylaşımında sanat ailemizin en özel üyelerinden, Sivas müziğinin son ustalarından Hasan Erdoğan Usta Hakk'a yürüdü. seksenli yıllardan beri tanıdığım, sesini, türkülerini sevdiğim ustamız nur içinde uyusun, çok üzgünüz ifadelerini kullandı. Hasan Erdoğan cenazesi yarın toprağa verilecek. Hasan Erdoğan kimdir? Hasan Erdoğan Sivaslı bir halk ozanıdır. bin dokuz yüz elli bir yılında Sivas'ın Divriği ilçesinde dünyaya geldi. Hasan Erdoğan T R T Ankara Radyo sınavlarına girmiştir. Burada yöresel bir uzun hava olan Sen Beni Severdin Vefasız Güzel isimli eser okumuştur. Kendi türkülerini çalıp söylemesinin yanı sıra Pir Sultan Abdal'ın da birçok deyişini seslendirmiştir. Hasan Erdoğan, Aşık Mahzuni Şerif ile ilgili ondan çok etkilendiğini ifade etmiştir. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü halk ozanımız Hasan Erdoğan'a Allah'tan rahmet diliyoruz, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.